Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Şöyle bir ortalayayım da. Yine bir P U B G Mobile videosunda sizlerle beraberiz. Bakalım neler yaşayacağız. Ama ben bu kolumu... Vay vay vay. Çocuk perişan is coming yani, yapacak bir şeyler. Lan ne yapıyorsun orada?
Blue team has scored for the first time.
Ha işte demem o ki. Lan son anda yırttı be. Gavur gavur gavur. Çatma yarim kaşlarını. Yüzüm. Lan oğlum nerede bu çocuk ya? Oh. Şu ses. Şunu sonra alayım dadat. Gel bakalım. Ah be yavrum be. Kafayı yedin. Aa, ben o... Hemen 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 hemen. E ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ben video olmazsa video atmıyorum ha. Bah. Bah, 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 bah. Şu ara çok yorgunum. Diğer kanalıma şey anlam yüklüyorum. Ee, Range Simulator oynuyoruz orada. Ulan vuramadım ama o çocuk beni vuruyordu. Hayda. Pendir ya. Bu ne? Çatma yar. Lan.
Killing spree for the blue team.
<laughs> Ay. Ha öyle işte, ne yapıyorsunuz? E neden neler yapıyorsunuz? Aa, kayma açık. Kayma kayma kayma. Sonra bana diyorlar ki abi kaymalı oynuyorsun. Lan sana ne oğlum bak. Bir önceki arkadaşımız böyle istemiş. Çocuğa info ver demedik, doğru. Çünkü bunlar ne herkese... Ah maşallah. Çünkü bunlara, daha doğrusu şey oyuncularına Anlatman lazım bütün <laughs> dertleri tasasını. Oğlum bak mermi sık, boşa sık, info ver. Yoksa yapmıyorlar ha. Hiç kimsenin umurunda değil. Bak beynini alacağım oradan onun. Sonra diyor ki çatma yarim kaçta. Oo nasıl vuruyor? Ohohoho! Çok iyisin lan. Çok iyisin lan. Eğlenelim şöyle ya. Nerede o eski P U B G'ciler? P U B G. P U B G, ele P U B G. Lan oğlum çocuğun bir anda karşısına çıktık. Gidiyorum <laughs> öyleyim de şuralarda bir yerlerde. Ya oğlum yanına geliyorum yine ölmüyor bu çocuk. Allah cezanı vermeye be. Canlı yayınlara böyle girsem mi lan? Ih şekil şükül. Aa beyni yanlı, beyni bak. İşte bak buraya. Geldim. Geldim. Çocuğun F P S'i düşük olabilir. Bilemiyorum ama hoppa. Ama <laughs> işte bundan bahsediyorum. O çocuk beni orada silahını çekip bak tabanca ediyorum, tabanca bak. Aa, tuşlar çalışmıyor.
The match is over, and the blue team is in the lead.
Tabağını çekip beni vurabilirdi. Ama vurmadı. Çünkü ben ona dedim ki kaçma oğlum, kaçma lan. <laughs> Pendir ya oğlum, bu nasıl bir şey? Pendir ya. Kıymetli önerimiz. Allah Allah. Şuralarda bir yerlerde cover mı? Affet be kardeşlik. Sağlam kafa yiyorsun. Oo my shazi. Beni güzel vurdu bak. He bir de böyle videoda yavaş çekimi video yapmıştım. Yavaş çekimle ağır çekim. Oluyor lan.
Çok vurdu lan. Ay. Gerçekten çok vurdu. E ama sen şimdi naneyi yemedin mi? Yemiş, yememiş, kaçmış. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ha? Al bunu da al bakalım. İnşallah ses kaydı güzel çıkıyordur. Çünkü arada bir O B S'im saçma sapan şeyler yapıyor. Oo, ay çok iyi lan. Güzel. Çıplak girmeseydin daha iyiydi de çıplak girmiş oyuna. Cıp. Hoppa lan, kulaklığı ben tekin takmamışım ki. Bir yerden vuruyor ha. Ha buradaymış. Ne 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 ne. Olsun, bir şey denedi sonuçta be. Q Q yaptı yani, eğil kalk eğil kalk bir şeyler yaptı. Bak helal olsun. Helal helal. Zeki. Zeki bir çocuk. Sen benim kavurmilerime bakma yavrum. Ben o kavurmi kandırmıyor oluyor. Çok iyisin. Hele hoş. Yaşlandım lan, yaşlandım lan. yüz yetmiş kaç oldu lan bu? Bak burada bir yerde de. Au. <laughs> Sesi algılayamıyoruz ki, soldan mı geliyor sağdan mı geliyor? <laughs> Güzel güzel güzel. Vallahi yaşlanmışım lan. Hem yaşlanma hem paslanma. Oğlum o ne lan? <laughs> Çocuk da hiçbir şey bırakmadık ha. Komple çıplak geziyor şimdi. Şimdi ben nane yemedim mi? Ya da sen mi? Oğlum o kadar çok canın yedin, canını yedin. Aa gidemiyorum. Buradan mı çıkar?
Ben üzerine gelmezsem o gelmeyecek. O yüzden hiç gerek yok. Gidelim. Depişelim. Şurada iki üç vuralım. Oğlum. Martin Stayze. Hadi. <laughs>
The red team doesn't have a lot of time left.
Şu mouse'u, diğer mouse'u ileri sarar mı? Hadi lan, hadi lan. Geldim ha bak. Yavrum ah be. Abi. Hadi on üç saniye. Son bir sayı daha alırsın. Hadi benden. Geliyorum. Süre bitiyor süre. Çok iyisin. Son sayıyı aldın. Helal olsun. Blue Team Victory. Şimdi kaçma mı yarim? Uykum var lan. Kardeşim, ellerin kollarını ağrımasın.
Abi
Çok güzel oynadın.
sağ ol sen de abi.
İyi, sağ olasın. Yarın saat on ikide YouTube'dasın. Tamam.
Tamam.
Kendine kendine iyi bak.
Kralsın.
Hadi bay bay.
Tamam, bay bay.